Görmüyor musun? Bak sana ve bana ya eyyühellezine amenu. Bu kelamı söyleyen Allah Celle Hazretleri. Topraktan halk olunduk. Aslımız o değil mi? Bir katre su. Fakat öyle bir şeref veriyor ki semavatın ardın, semavatın ardın içinde bilinen bilinmeyen alemlerin Haliki, Maliki, Razzakı, Rahmanı, Rahimi olan Allah sana ya eyyühellezine amenu diyor. Ey iman eden kulum diyor. Sana şerefi imanı bahşediyor. Seni karşısına muhatap alıyor. Dikkat buyur. Kendi isim mümin. Sana da mümin diyor. Kendi ismini sana vermiş. Ey mümin! Ey Muhammedi! Sana da kendi ismini vermiş. Bak Allah'ın bir ismi mümindir. Senin ismin bir, bir ismi mümin ki Allah sana hitap ediyor. Sen mümin olduğun için ruhun temiz, özün temiz, sözün temiz, cesedin bedenin temiz. Dünya nicasetinden cesedini tathir et. Maddi abdestle, manevi abdestle. Yine cesedini maddi gusülle, manevi gusülle temizle. İki türlü gusül vardır. Bir zata sormuşlar büyüklerden birisine. Demişler ki gusül ne vakit iktiza eder demişler. Size göre mi bize göre mi demiş. İyi dinle. Hikaye değil dinleme. Tetbik et. Hayatını tetbik et. Size göre mi bize göre mi? Efendim guslün size göre bize göre var mı? Vardır demiş. Size göre eşlerinizle yattığınızda, yani tekarrüp ettiğinizde yatmak manası gusül iktiza ettirmez. Onu demek istiyorum yani. İki, rüya ile ihtilam olduğunuzda size gusül lazım gelir. Bize Allah'ı unuttuk mu gusül lazım gelir. Bir an unutursak hemen gusül etmemiz lazım geliyor bizim. Maddi manevi gusül böyle yani senin anlayacağın. Kalbinden hak sevgisinden gayrısını çıkar. O senin sol memenin sol tarafında iki parmak içinde bir, bir et parçasıdır ama pek kıymetlidir. Makarrı imandır. Makarrı imandır. Onu haktan gayri ne varsa tathir et çıkar. O maddi kalptir, manevi kalbin karşılığı arş-ı aladadır. Kalbinde ne varsa kötülükleri Allah sevgisinden gayrı hepsini çıkar. Hakka tam bir teslim ol. Ve İslam ol, selamet bul. İslam olmayan selamet bulamaz. Allah'a teslim olmayan ne dünyada ne ahirette rahat eder.